Konumuz tendinit ama önce tendon nedir bir onu anlatmaya çalışayım size. Şimdi kas dokusu kasılabilen, gevşeyebilen, böyle kesip baktığımızda kırmızı renkli, en kaba tabirle böyle et görünümlü diyeceğimiz doku. Ama bu doku kemiğe tutunurken beyaz gergin lifler vasıtasıyla tutunuyor. Kasın kirişi, tendon burası. Tendinit ise bu yapının ani bir yaralanmayla ya da yıllar içinde yıprana yıprana hasar görmesi. Tendonun hastalığı tendinit. Tendinitin ilk bulguları nasıl oluyor? Tendon soğuk bir hastalıktır diye aklımızda tutabiliriz. Vücudunuz sıcakken, antrenmandayken, yarıştayken, maçtayken hiçbir şey yok. Soyunma odasında, duştan sonra ya da evde ufak ufak hissetmeye başlıyorsunuz. Bir omuz ağrısı, bir diz ağrısı. Ya da antrenmanın başlarında hissediyorsunuz, ısındıkça geçiyor, sonra soğuduktan sonra yine başlıyor. İşte bu başlangıç evresindeki tendinit bulgusu. Çok kaba bir genelleme belki ama genellikle böyle oluyor. Bunun en erken zamanda müdahale etmek ve tedaviye başlamak lazım. Tendinit tablosu ilerlediğinde, oturduğunda, yer ettiğinde diyeyim, gerçekten tedavisi zahmetli oluyor. En başlarda hemen tedavi için bir spor hekimine başvurun.